Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine de harika bir programımız var. Biz beraber bir squat challenge yapacağız. Daha önce de yaptık. Bugünkü biraz farklı. Arkadaşlar üç yüz adet squat yapacağız. Yanacak bu bacaklar, bu kalçayı şekillendireceğiz. Çok da eğleneceğiz ve asla bırakmayacaksınız. Ben sizi hayır bırakmayın diyeceğim tam doğru ve zorlandığınız noktada. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, çok mutluyum çünkü en sevdiğim hareketi bayağı bir zaman hep beraber yapacağız. Etkisi harika olacak. Gerçekten her iki günde bir bu videoyu yapın. Sizin bacaklarınız sıkılaşacak ve poponuz e, daha böyle sıkı, daha yuvarlak olacak. Tamam. Şimdi biz klasik squat'la başlıyoruz. Onun için isterseniz kollarınızı öne alın ki onlar da çalışsın. E, otuz tekrar yapıyoruz bir anda. Sonra ikinci beş farklı squat'ımız var ve iki round yapıyoruz. Tamam, toplam üç yüz. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İyice arkaya oturun. on. bir, iki, üç. Çok konuşmak istemiyorum çünkü yanlış sayarsam kızacaksınız bana. <laughs> sekiz, dokuz, on. Son on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle olacak. Biz aşağı iniyoruz, yere dokunuyoruz ve kalkıyoruz. Bizim e, kollarımız düz şeklinde uzatıyoruz tavaya doğru. Okey. otuz tane yeniden. Hazır mıyız? İndik, karşıya bakıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, uzanın. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha hiçbir şey değil mi? <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son on tane. Asla bırakmıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, biliyorum yavaş yavaş yanmaya başladı. Bu gayet normal. Bana bile oluyor. sekiz, dokuz, on. otuz oldu. Üçüncü harekete geçiyoruz. Şimdi şöyle dar squat ve açıyoruz. Ondan sonra bu tarafa geçiyoruz. Dönüyoruz. Hareket bu. otuz. Ben nefes nefes <laughs> kalmaya başladım. Umarım siz de öyle. Burada çok güzel bir şey yapıyoruz beraber. Okey. Arkaya oturun. Hazır mıyız? Oturduk. Açtık. Kapattık. Açtık. İki oldu. Üç. Ve dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Uuu, yanıyor. Dokuz. Ve on. Devam. Bir. İki. Üç. Dört. Uhu, beş. Hadi yarısı. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Size bakıyorum. Tek tek de görüyorum. Asla bırakmak yok. Bir oldu. Hadi. İki. Az kaldı. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Ay. Evet. Şimdi sumo squat. Bu biraz tatil gibi <laughs> olacak çünkü farklı. Okey. Daha çok iç bacak çalışacak. Bacaklarınız açık. Ayak parmaklarınız dışarı bakıyor. <gasps> Nefes nefes. Arkaya doğru oturuyoruz biliyorsunuz artık. Okey. Dizlerimize dikkat. Hazır mıyız? otuz tane. Son harekete geçeceğiz. Ara vereceğiz. Tekrarlayacağız. <laughs> Okey, hadi başlayalım. Bir, iki, üç, dört, İyice oturun. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi yirmi, yirmi ne? <laughs> üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son on tane. Asla bırakmayacaksınız. Çok pişman olursunuz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kadar. Son hareket. Şöyle siz küçük bir adım geri atıyorsunuz. Curtsy lunge gibi ama o kadar açmıyorsunuz, tamam mı? Çünkü bu curtsy squat. Şöyle olacak. bir, iki, üç. Okey. Hadi otuz tane yapalım. Ara verelim ve bir daha yapacağız. Hazır mıyız? Sola başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Harikasınız. dokuz, on. Devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On tane ve bitiyor. bir, iki, üç, iyice oturun. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İnanır mısınız? Biz şu ana kadar yüz elli squat yaptık. Tebrik ederim ve asla, asla şimdi kapatmayın. Çünkü hep beraber burada biraz dolduruyorum ki siz <laughs> yani, e, kendinize gelin. Bir daha bir round beraber yapacağız. Okey? <laughs> Ben şey, şey anlatayım size. Bu arada suyunuz varsa ben hata yaptım, yanıma getirmedim. <laughs> Biraz su için ve ben size güzel sonuçlardan biraz bahsedeyim. Şimdi squat bacaklarınızı kalınlaştırmaz, sıkılaştırır ve bu ne demek? Daha ince oluyor. Okey? Onun dışında sizin poponuzu kaldırıyor.
Ee, başka ne diyeyim? Yani squat çok harika bir şey ve biz burada çok fazla yapıyoruz. Başka bir şey de yapmanız gerek yok. Tamam mı? Bu videoyu bol bol tekrarlayın. Her gün olmasın, her iki günde bir. Ama atıyorum sabah akşam yapabilirsiniz. Okey. Konuştuğum sanırım bir dakika ara verdik. Hatırlıyor musunuz? Normal klasik squatla başlamıştık. Biz ona dönüyoruz. otuz tekrar istiyorum sizden. Okey. Kollarımızı kullanalım arkadaşlar. Hazır mıyız? Evet, başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. İyice oturun arkaya. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çalmak yok. Temiz yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika gidiyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çok güzel. Sonra ne vardı? Yere dokunup kalkıyoruz. Okey, bekliyorum sizi. Hadi başlıyoruz. Hep karşıya bakıyoruz. bir, iki, üç, dört. Ah, bele de iyi geliyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam ediyoruz. Squat en sevdiğim hareket gerçekten. Çünkü tüm vücudu çalıştırıyor. Ama ondan önemlisi çok güzel bacak ve kalça yapıyor. Hep beraber. yedi, sekiz, dokuz, on. Son on tane. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Şimdi sumo squat. Okey. Açtık bacaklarımızı. Ayak parmaklar dışarı bakıyor. Arkaya oturuyoruz. Dizlere dikkat. Hazır mıyız? otuz adet. otuz squat. Hadi başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, sekiz, dokuz, on. Son on. Hadi bir, iki, üç, dört, iç bacak çalışıyor. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi yorucu olan geliyor. Kapalı açıyoruz, kapatıyoruz, açıyoruz. Sonra curtsy lunge kaldı. Bitiyor. Okey. Hadi tüm enerjinizle bitirin. Çok seveceksiniz ve göreceksiniz. Zamanla daha kolay oluyor. Okey. Hadi kapalı şeklinde. Oturduk, açtık, kapattık, açtık. Hadi. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, <laughs> on üç, evet uzun uzun, on dört, on beş, hadi yarısı bitti. Çok zor biliyorum. Bir, iki, üç, dört ve beş. Son on. Bir. Asla bırakmayın. Hadi. İki, üç, dört, beş. Çok güzel, bacaklar sizi bekliyor. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu çok zor. Gerçekten. Şimdi sevgili arkadaşlar, son otuz squat kaldı. Curtsy squat, okey? Hatırlıyor musunuz? Şu. Bir, iki, okey. Hadi nefes alalım. Ve başlıyoruz. Bir, iki, iyice oturalım. Üç, dört, beş. Harikasınız gerçekten. Yedi, sekiz, dokuz, on. Çünkü birinci setten sonra bırakmak gerçekten çok kolay olurdu ama siz devam ediyorsunuz. Tebrik ederim. Çok başarılı olursunuz. Hadi yedi, sekiz, dokuz, on. Artık kutlama, son on. bir, iki, üç, dört, beş. İyice oturun. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Wow! Çok çok güzel geçti. Eminim ki zorlandınız. Çok normal. Çünkü özellikle hani uzun zaman bu kadar fazla squat yapmadıysanız zor gelmiştir. Ama bu videoyu tekrarlarsınız. Yani birkaç hafta sonra şey diyeceksiniz: Ben neden zorlandım? Bir de bacaklarım çok güzel toparladım. Eminim yorum olarak bırakırsınız. Bir de daha abone olmadıysanız hemen olun ki hep beraber olalım. Seviyorum sizi.